Merhabalar arkadaşlar. Oyun Evi T V kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
T V kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biraz şeyli, tempolu bir giriş oldu. Güzel oldu.
Evet.
Arkadaşlar biz bugün harfi söyle, nesneyi bul oyunu oynayacağız.
Evet.
Annem harfi söyleyeceğiz. Harfi söyleyecek. Mesela A harfi.
Biz de nesneyi bulacağız.
A ile evden bir şey bulup getireceğim kameranın önüne ben mesela.
otuz saniye içinde. Evet, başlayalım.
Başlayalım. Taş kağıt makas yapalım.
Evet.
Kaybeden başlasın.
Anne elim titriyor.
Kaybeden başlasın. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Oo!
Evet Ada, şimdi bize S harfiyle hemen bir şey bul gel.
Bir, iki, üç, dört.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Nereye gidiyor? Silgi getirecek. Allah kahretsin.
Saat saat saat.
yirmi iki.
Saat.
Evet, getirdi.
Elime bak.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Tamam ben bunu koyayım geliyorum.
Geçti. Şimdi taş kağıt makasta sıra.
Ecrin'de sıra.
Ha evet, Ecrin'de sıra.
Sıra Ecrin'de. Ben aldım.
Evet, şimdi Ecrin de bize A harfiyle bir şey bulsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Ayakkabı var, anahtar var.
Evet, sonuçta getirdi.
Ayak.
Son üç saniye kala getirdi.
Ay, çok zor getirdi evet.
Şimdi sıra Ada'da.
Ben biraz kalbim atıyor hala.
Evet, şimdi Ada bize E harfiyle bir şey bulsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Etek. İlk aklıma geldi etek.
Evet.
Anne, bana da söyle.
Evet, şimdi şimdi Mustafa'ya söyleyelim de bakalım bulabilecek mi? K harfiyle bir şey bul Mustafa. <laughs> Tamam.
Ecrin'de sıra hadi.
Ecrin de. Ecrin de bize L harfiyle bulsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı.
Limon.
Evet.
Benim limonum.
Aklıma gelmezdi bak.
Bileyim, bırak da.
Şimdi berabere gidiyorsunuz.
Şöyle.
Ada K harfiyle bir.
K dedin ya. Demedin mi?
Dedik mi? bir,
Mustafa'ya dedi.
K, K.
iki, üç, dört.
Kumanda.
<laughs>
Ya Allah sen ne yapmasın?
Tut. Ne yapmasın beni? <laughs> Kumanda.
Şimdi Ecrin'de sıra.
Kafes de vardı arkamda gitti.
Anne.
Biraz heyecanlı, aksiyonlu bir oyun bu.
M harfiyle.
Bir,
Bir, iki, üç, dört.
Makyaj çantası.
Evet.
Anne bana da söyle. Ben de.
Tamam Ecrin.
Çantam. Bırak onu oraya. Saymıyorum ben.
Ben de. Ben de buradayım.
Şimdi Mustafa'ya söyleyelim bir tane de. Mustafa'nın M'siyle bul sen de hadi.
Sayın.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, kazandı Mustafa. Dört saniyede.
Hadi bana.
Şimdi Ada'da sıra.
Ondan sonra
T harfiyle T. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Tarak, tarak.
Tamam, kazandı. Şimdi Ecrin'e söylüyoruz. Bir dakika Mustafa'cığım kenara geç.
Ben de.
Ee, Ecrin'e de N harfiyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Sekiz, dokuz, on,
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Nane!
Hayır, olmaz.
Nane! Ya nane ama.
Keşke naylon poşet getirseydim.
Nane.
Nane var burada sayılır.
Hayır, hayır, bence kaybettim.
Nane kavanozunu getirseydin daha mantıklı.
Nane var.
Aa, Mustafa'nın
Anne ne nane? Selamünaleyküm.
Tamam, şimdi Ada'da sıra. Bakalım o bulabilecek mi?
Ama ya git anne ya. Allah Allah.
Geldim. Burada.
Adaya da en zor harf.
Dur anne yavaş.
Geliyor. Geliyor.
Yumuşak G demeyeceksin herhalde.
P harfiyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şurada pe şurada perde duruyor. Paspasa koşuyor. Perdeyi tutsan daha mantıklıydı.
Vallahi pırasa geldi aklıma. Pırasayla
Şimdi Ecrin'e bir harf. Ha, Ecrin'cim bize neyle? J ile bulsun hadi.
Ne vardı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Arkadaşlar jöleyi ben hazırlık olsun diye başka bir yere
Şöyle.
Şöyle verir misin Ecrin abla?
kaldırmıştım, bulamadım.
Kafama süreceğim.
Kafa. Evet.
Kafama sürülmüyor mu?
Evet, şimdi Adanın harfine geçiyoruz.
Yavaş gel anne.
Öyle sür o.
Mustafa ne yapıyorsun?
Kafama sürüyorum.
Evet şimdi
Ne yapayım anne, sürüyor.
Oo.
Hayır sen başka bir şey söyle. O söyledi.
Öyle bul o zaman. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on
Dokuz. Ördek. Örümcek. Örtü. Örtü. Örtü.
Çabuk çabuk.
yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Çabuk. Çabuk.
Başka bir şey gel.
Bir örtü dese
Bir benim kaybet.
Ya örtü nereden buluyorum ben şimdi?
getirseydin olurdu örtü. Tamam, berabersiniz şimdi.
Anne. Bir ben yanlış yaptım, bir daha söyle.
Evet. Şimdi son iki el. Bir ada bir Ecrin. Bir şimdi Ecrin yapacak.
Anne kalbime indirme. Anne bir de bana.
Tamam dur be Mustafa.
Ben ilk.
D ile Ecrin.
De.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Mustafa. Öyle ne var? Anne söyleyeyim mi? Anne Mustafa.
On, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Hayır olur.
Defter.
Hiç aklıma gelmedi.
Benim de hiç aklıma gelmedi inan ki.
Kedili defterim.
Şimdi adada son.
İlk soar falan geldi aklıma.
Bu son.
Ne? Aklıma bir şey söyle.
Bu son.
Ecrin soar biraz.
Anne bana da. Anne bana.
Bir sus Mustafa.
Anne bana da ver. Anne bana da.
Ha, tamam.
Anne ben ilk. Ben ilk.
Oo.
E ile.
Eyle yapıldı.
E yaptık.
O var.
Ya hayır ben öyle istemiyorum.
R ile. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Resim, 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 resim. Resim, resim. Vallahi resim. Ha.
Evet.
Bu arada kendimde resmetmiş oldum.
Anne bir el daha oynayalım. Ben çok sevdim.
Tamam, son bir el. Şimdi Mustafa'ya soralım.
Anne ben görünce kuşum kalmadı.
Mustafa, T ile bul. Bir, iki.
Değil mi? Televizyon.
Evet, buldu.
Olmazsa olmaz televizyon.
Şimdi son eller bu.
İyi gidiyor muyuz?
Söyle anne.
Bence gidiyoruz.
Yani bir berabersiniz şu ana kadar.
Öyle hiçbir şey bulamadım vallahi.
Anne güzel bir şeydi o.
C.
Resim.
Bir, iki, üç,
C ile
C, C,
dört, beş,
olmaz mı?
Hayır C.
altı, yedi, sekiz, dokuz,
Anne C ile bir şey yok ki.
Curna can, can, can.
on,
C. Aa buldum.
on bir, on iki, on On üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Çek.
Ama o ceket.
O yelek ama.
Ceket anne ya, ceket giyiyor.
Neyse kabul edelim hadi tamam.
Niye benden gidiyorsun?
Şimdi adanın son harfi. Bunda da ada kazanırsa berabere kalacaklar.
Selam.
H ile. H. Bir.
Halı. Halı.
Tamam. Evet, şimdi oyunumuz berabere kaldı arkadaşlar.
Babayım bakın.
O Ne babası Mustafa?
Evet, baba oldu. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Kanalım
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Like.